Yeps, haydi başlayalım. Şimdi bizim kardeşimize emcüklediler. Bu robot ablayı takip ediyoruz. Robot ablam bizi takip ediyor, biz mi onu takip ediyoruz acaba? E E
Sen onu takip edeceksin.
Hiç öyle görünmüyor. Hop, yakaladım seni balık. Haydi bakayım. Bir şey diyeceğim, ben niye yavaş yürüyorum? Nasıl hızlandırabilirim bunu? Sadece basarak mı hızlandırabiliyorum? Hayır. Hoppa. Bu ne? Bak çok sinirlendim şu an.
Oh, wow.
Mint.
Hı hı.
Nane buldum. Nane buldum. Nane buldum. Nane önemli.
That's a statue of the Seven.
Yedinci şey mi? Hadi ne yapacağız onu?
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
Hı.
Among the seven gods, this god controls the wind. Paimon's not sure whether the god you're looking... Paimon will take you to the...
Direkt şeyle mi kapıştıracak bizi? Rüzgarın tanrısıyla mı kapıştıracak bizi?
As we all...
E öldüm.
Hayır.
Canım gitti. Quest point'e return dedi. İyi, return diyelim. Aşağı atlayınca şey olur. Aa bak niye ışından böyle oldu ki şimdi? Şuradan inecekmişiz. Ben direkt aşağı atladım. Can nasıl basıyorum kendime ben? Ha bak. Bir daha ışınlanalım. Hiç anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Paimon'la mı konuşacağız? He, Paimon'la konuşacağız.
That's a statue of the Seven. There are a few of the among the Paimon's not Paimon will
Tamam. Tamam. Konuştuk bunları seninle. Ha, bunu takip edeceğiz. Bu canla beni dövüştürmezsin inşallah oyun ya.
As we all know, poetry and language flow like the wind.
Sen? Hayır.
There'll definitely be someone there who knows about your brother. At least that's what Paimon thinks.
Şehre yönlendiriyor seni.
Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try. So let's hop to it.
Şehre gidelim ya. Şehir iyidir.
Alo.
Duyuyorum ben seni.
You can swim right over.
Tamam. He, ıslak diyor lan. Islanınca diyor bir şey olur diyor. Ha, hala ıslaz. Dokanma. Bilmediğin yerlere dokanma. Büyülü bir dünya zaten.
Alo. Sesin
Büyülü bir dünya. Şu an benim sesim geliyor. Senin internette biraz sıkıntı var sanırım. Ee,
Benle bir konuşsana ya. Alo.
ben duyuyorum seni. Niye bunu yapıyorsun sürekli sen bakayım? He? Böyle sorun çıkartıyorsun. Bir bak bakayım yayında sıkıntı var mı?
Alo.
Yayında sıkıntı var mı? Bakar mısın?
Kafa açacağım şimdi ya.
Yayında sıkıntı var mı? Bakar mısın? Çok basit. Hı-hı.
Discord senin sesin gelmiyordu.
İyi oldu bunu şey yaptığımız. Böldüğümüz. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye git dedi ki bana? Anlamadım hiçbir şey. Ses mes diye diye.
Orada gösterdiği şeylere gideceksin işte haritada.
Ooh, did you just feel the elements of the world? Seems all you had, as much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
Senle yandık bu oyunda ya. Hmm.
Sebep?
Diyoruz.
Uh-huh. If we keep heading west, Mondstadt is so per- there are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother.
Ne anlatıyor? Ha.
Let's move then.
Tamam, brother dedin. Brother dedin, ilgimi çektim bak şu an.
The elements...
Bizim atımız falan olmayacak mı ya?
Windblade. Huh. Huh. Duh. Windblade. Duh.
Windblade. These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
Üf.
Oh, Paimon's so jealous. Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
İyi iyi gidelim hadi. Çok ıslanınca ne oluyor acaba oyunda? Çok merak ettim. Nane mi şu ya? Çok nane gibi duruyor.
Ben.
Yok, tatlı çiçekmiş. Aa, panda. Aha, ejderha.
Wow, what is that? There's something huge in the sky! It's headed towards the heart of the forest! We must proceed with caution. Windblade.
Bunlar önemli şeyler ya. Nerede görsem bunları alırım abi. Çünkü gerekli. Herhalde. Şimdi ne yapıyoruz biz? Bir karakter şeyimiz var. Artifact. Tak tak tak. Artifacts ya da. Ha, story. Ha tamam, güzel. Hikaye hikaye de var. Meyve. Oo bak şurada da abiler var. Neyse ya, gidelim de beraber şey yapalım bu işleri. Minik kuş.
Ben bir şeye girdim.
Nerede bu? Ben şeye doğru gidiyorum. Ee, çevredekilere ilgili.
Şehre git, ondan sonra ekleyebiliyorsun galiba beni.
Domuz bana vurdu. Bir dakika, bu domuzu kesinlikle öldürmem lazım. Kaçıyor mu? Aha öldü galiba. Atladı aşağıya. Arkadaş kimseye bulaşmadan gideyim şuraya ya. Sonra oynarız. Oo, carrot çok önemli bak. Habire bir şeyler oluyor lan oyunda.
Hmm.
Başımıza gelmeyen iş kalmadı. Ayı sesi bu, gitmeyelim. Ejderhaymış. Bizim de bundanımız olsa olmaz mı?
It's all right now.
Olur.
I'm back.
O çok güzel ejder ya.
Is he talking to a dragon?
Benim, ben yabancı değilim.
Who's there?
Ejderhanın da on altı tane kanadı var.
Hmm. Ejderha olayı hoşuma gitti. Ejderhaları severim bilirsin.
Tabii canım, ejderhamız var ya.
Tabii.
Benim de ejderham olsun istiyorum artık.
That was close. But luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks. Just what was that? Hmm. It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon. <sighs> Of course not.
Tabii ki de normal değil. Ejder...
Oh, what's that?
O mu? Cam potu.
There's some kind of shiny red thingy on the big rock. Let's go take a closer look.
Bakalım. Evet bakalım. Tabii de bakalım. Tabii insanın başına ne gelirse ya meraktan gelmiş zaten ya da teke klosurluktan yani, anladın?
Careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
<laughs> Crimson kristal.
Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now. Okay, we've got it. Now let's get out of here.
O mantar.
Düştüm. Hı.
Hey, you! Stop right there!
Huh?
Bunların hepsinden oynayacağız galiba bu arada ya. Kırmızı abla geldi.
Hmm, bana da geldi o.
Hey you, stop right there.
May the Anemo God protect you, stranger. I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
Tamam, nerede?
You don't look like citizens of Mondstadt. Explain yourselves.
Tamam, açıklayayım.
We're not looking for trouble.
Müzikleriymiş. <laughs>
That's what all the troublemakers say.
Hı hı.
Doesn't sound like a local name.
Benim kardeşimin adı Aragna'ydı da ben Aragna'yı kullanıyorum artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Onun yerine askere de git.
And this mascot, what's the deal with it?
I mean, we've only been traveling partners for two months, but...
We've already become the very best of friends.
So to sum it up, you're traveling partners, right?
Evet evet öyle.
Oh, look, there's been a large dragon sighted. It's not far from here. I'll escort you there.
Oh, aren't you out here for some other...
I am, but not to worry. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
At istiyorum ya ya da ejder ya.
Oh, uh, I'm sorry. Probably I give...
That sounded so fake!
Do you have something against the type of language usage pres-
Tamam ya, hadi başlayalım. Yok o ona güvenmiyor, ona güvenmiyor. Güvenerek şuna ne olacak? Oynayabiliyoruz nasıl olsa. En kötü ne olabilir yani, anladın? İkiye bas, Amber'la oyna. Hadi bakalım.
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
She got separated from her brother during a really, really long journey. Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
Oh, looking for your family? Huh. Uh... Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
Doğru gidiyorum değil mi ben? Doğru gidiyorum.
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple. You'll understand in a bit.
<laughs> Tırmanmaları da çok iyiymiş. <laughs> Örümcek adam mısın lan sen?
Hı.
Uh, a hilichurl!
Quick, get it!
Assassin's Creed şeysileri.
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
Hey Allah'ım ya. Kendimize niye böyle görevler ediniyoruz ya? Oğlum yok mu bu şehrin korucusu? Biz miyiz lan? Bize ne?
Ne? Ha, ne görev yapıyorsun şu anda?
Diyor ki o kamptaki şeyleri öldürmeye çalışıyorum.
E ejderhadan şey yapma mı? He.
Yok maymun adamlar var ya. Ya da öyle bir şey.
Hı hı.
Bu Alevli ablayı sevdim ama ben ya. Fena değil.
Hı hı.
Huh, nothing to it.
Şimdi hı.
Though I've gotta say, you surprised me a little with thanks for the backup.
Zaten oyun ikisini aynı anda kullanmayı şey yapıyor.
How'd it feel?
Now that you mention these creatures...
Ne yapıyor?
Exactly. It's but because the dragon, Storm Terror, has been a when the storms hit, we usually end up with at least a few injuries.
Görevler var mesela. Birisi olmadan diğeriyle orayı geçemiyorsun. İlk önce birini kullanıyorsun,
So these annoying...
Exactly.
sonra diğerini kullanıyorsun falan.
That come with me. A responsible knight.
Hmm. Birle oynayacağım ben ya. Ben- Neden? Ben kardeşimi kaybettim ya. Kardeşim emcikledi o karı benim. O yüzden
Yeah, yeah.
bu daha değerli benim için. Marul. Marulu kesinlikle almalıyız. Kabak diyor ama marulu. Nereye gidiyoruz?
Çok sinirli bir Pokemon'la karşılaştım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> Ay birden ikinci olabiliyorsun lan. Güzel bu.
Hı?
Bir
Hı hı.
No, we just happened to be passing by.
Lin var, Lin.
What are you cooking?
What should I cook next? Oh, are you travelers from around here as well?
No, we just happened to be passing by. What are you cooking? Smells good!
Smells good.
I see. Welcome, travelers. I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild.
Ne pişireceğiz? Ha.
As you can see, I'm experimenting with some new recipes.
Versene biraz. Yapalım.
Eat before you go. The first rule in the Wilderness Survival.
Picnic? Oh, Paimon just... My travel partner here is good at cooking as well.
Oh, there's a cooking. It's good to have someone to practice with. There are some mushrooms and meat in the barrel over there. Try making a chicken
Chicken mushroom. Chicken mushroom. En sevdiğim şey chicken mushroom zaten benim. Birle yapalım. Yok sen değil.
stomach.
Chicken mushroom. Cook, hadi bakalım. Ha. Perfect yapabiliyorsun. Tamam, okey. Durdurup perfect yapıyorsun. Güzel. Bundan yapabilir miyiz? Oo. O güzel şeyler veriyor lan.
Hı hı.
Bundan pişirelim. Cook. Yine perfect dedik. Bunun bir level'ı var mı acaba? Cooking level var mı acaba?
Yok galiba. Daha denemedim.
Ha, öyle değil lan. Korkma korkma, yanlış oldu. Öyle yapacaktım.
Is it done? Hmm? Let me try.
De- dene bakayım.
Hmm?
İyi olan dene, iyi, iyi olan. <laughs> Nom nom nom.
Mm.
<laughs> Ya yürü git ya şimdi.
Hı.
Beğendin mi abla?
Hmm.
Uh,
The taste is hard to describe. A border.
what? She can do better. That doesn't count.
You have great potential. All you need. Oh, I've got some raw ingredients in my bag. Have them in return for this meal.
Can we really have...
That's okay. You. There's also a rest.
Okay, thank you for the info. <gasps> Hey!
Ben niye konuşmuyorum da bu konuşuyor ya?
Evet, kadın e, kız konuşmuyor. Hep küçük şey konuşuyor. O çok sinirimi
Yürü, yürü git ya, öyle iş mi olur? Tamam, nane en sevdiğim şey. Naneler olmadan nasıl yaşıyorduk önceleri hiç bilmiyorum gerçekten. Altı şey yapınca, ha, şuraya tıklayınca şey çıkıyor, okey. Şeydeki gibi. Bak burada bu çocuk var, kesin bununla da etkileşime girebileceğiz ha. Timmy! Onlar geri gelecek. Hadi be. Babası gibi geri gelmeyecekler. Hadi gidelim şuradan. Neyse biraz büyü attık ama. Sesler nereden geliyor? Beni alacaksınız içeri değil mi? Lawrence. Hepsinin ismi var lan.
Hmm.
Oğlum şehirdeki her şey eğlenceli, böyle sanki çok insan varmış müziği var ama iki üç insan var.
Aynen.
Neden?
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
Ee,
Travelers under the protection of the night.
Finally, no more having to camp outdoors. But the city folk don't look too Cheery.
hem
Everyone's been put out of place by Storm Terror recently.
Kardeşimi kurtarabilir miyiz?
But everything will turn out fine as long as G-
Jean?
Acting Grand Master of the Knights of Favonius. Jean, with Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us. Before I take you, it's a reward for helping.
Uyumlu olalım her zaman.
Uh, because this reward is useless to you, Paimon. But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy.
Sticky honey roast!
Bir kızımız olmadığı kaldıydı.
Come with me. We'll head to the city's, uh, high ground.
Beni ne zaman salacak oyun?
Bilmem az kalmış olması lazım.
Selamlar Farhonitex. Şehre girdim ben şu an.
Kaan mı geldi?
Kaan geldi, ona bir...
Tamam, yukarıda e, arkadaş ekleme şeysileri var mı?
Heh. Allah bir şey gelmedi daha. Şehrin içine girdim. Şehrin içinde yukarı bir yere git diyor bana.
Aa,
This used to be a bustling...
Git. Ejderha gördün mü hiç?
Bir kere gördüm, mavi ejderha vardı.
Tamam, devam et.
Except for the local tavern near the city wall over there.
Az kaldı.
They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
Norma! Kız. Vallahi Norma gibisin ha, hadi bakayım. Duvardan mı tırmanacağız illaki? Neden? Köpek baga girmiş bak, duvara koşturuyor.
Hı.
Şimdi ee, şuradan yukarı tırmanak ya. Nasıl? Spider-Man oyunu değil mi bu? <laughs> Müzikler çok iyi yalnız. <laughs> Çıldırıcıyım. Norma. Norma. No money. Ee, bizde de yok abi. Hayatta paradan daha değerli şeyler var. <laughs> Tatlı şey. Acaba bu tırmanırken bunun staminası bitince ne oluyor? Düşüyor mu?
Her şeyi böyle sorgulamayalım Kaan.
Şöyle bir çıkalım bakalım.
Ben geldim. Dışarıdan geldim. Nereden geldiğimi bilmiyorum.
So, the present I want to give you is a wind glider.
Ha tamam. E. E.
Outriders use them to ride the wind, and the people of Mons, I brought you here to give it to you so you can experience.
E.
Oh, you're really excited about these wind gliders, huh?
E.
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mon. Ah. Alrighty then, enough. T- it's easy to use, but you.
Neden Alev şehrine, elektrik şehrine gelmedik de biz hava şehrine geldik? Oha, daha iyi, iyi oldu bu hava şehri. Uuu, kanatlandım lan. Çünkü Red Bull kanatlandırır.
Uf. Hayır.